M H P lideri Devlet Bahçeli'ye göre hepsi geçici. Partisinin grup toplantısını bugün yapan Bahçeli, enflasyon ve hayat pahalılığıyla başladı söze, sorunların el birliğiyle aşılacağını bildirdi. Bittik, tükendik, iflas ettik masalları anlatmak sorumlu tavır değildir ifadesini kullandı. C H P lideri Kılıçdaroğlu'na da özellikle ekonomi söylemleri ve H D P ile ilişkisi üzerinden yüklendi.
Enflasyon artmış olabilir. Hayat pahalılığından şikayet ve sızlanmalar da görülebilir. Ama Allah'ın izniyle bunların hepsi geçicidir.
M H P lideri ekonomik sıkıntılarla başladı söze. Enflasyonun el birliğiyle düşürüleceğini söyledi, felaket tellallığı yapıldığını bildirdi.
Türkiye ekonomisiyle ilgili felaket tamtamları çalmak, bittik, tükendik, iflas ettik, perişan olduk masalları anlatmak sorumlu bir tavrın alameti olarak değerlendirilemez. Pirenin deve yapılmasına, bir kaşık suda fırtınalar kopar, koparılmasına asla duyarsız, asla ilgisiz kalmayız, kalamayız.
Hedefine C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu koydu. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'ya ilişkin yorumlarına tepki gösterdi.
Terörist serbest bırakacağız diyen Kılıçdaroğlu, sorarım sana, gazileri içeri mi tıkacaksınız? Şehitlerimizin kemiklerini mi sızlatacaksınız? C H P, H D P ile can ciğer kuzu sarması aynı yumurta ikizidir. Terörist Demirtaş bunların ortak paydasıdır.
Bir teröristse fotoğrafı ortaya çıktıktan sonra dokunulmazlığı kaldırılan ve yurt dışına kaçan H D P Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'e ayrı bir parantez açtı.
Yapılması gereken ilk iş bu kadının milletvekilliğinin derhal düşürülmesidir. Sayın Kılıçdaroğlu, neyi bekliyorsun? Neden susuyorsun? Haydi bunu da eleştir.
Millet İttifakı'na Macaristan'daki seçimleri hatırlattı Bahçeli.
Başkalarına kurşun askerlik yapanların sonunun iyi olmadığı Macaristan örneğiyle bir kez daha anlaşılmıştır.
Rusya-Ukrayna savaşı sürerken Buça'dan katliam görüntüleri yansıdı. Bahçeli o görüntülere temkinli yaklaştı.
Yürek yaralayıcı sahnelerin düzmece bir olay mı veya gerçekten bir katliam mı olduğu henüz açıklığa kavuşmamıştır. Katliam iddialarının İstanbul'da kurulan müzakere masasından sonra gündeme taşınması ya bir tesadüf ya da kahredici bir tezgahtır.